Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Artık bursluluk için son günlerdeyiz. Bugün bu videoda sizlere bursluluk sınavından bir gün önce yani 2 Eylül Cumartesi günü neler yapmalısınız bunu anlatacağım. Konumuz sınavdan bir gün önce ne yapmalıyız bu olacak. Ama sınava kadar videolarımıza da hız kesmeden devam edeceğimizi söylemek istiyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve konumuza geçelim. Bildiğiniz gibi sınavımız 3 Eylül Pazar günü saat 10'da olacak. Ama öğrencilerimiz şunu da merak ediyorlar. Hocam ben sınavdan bir gün önce neler yapmalıyım? Gelin hep beraber konuşalım. Benim öncelikle öğrencilere tavsiyem sınavdan bir gün önce ders çalışmayı bırakmalarıdır. Normalde öğrencilerimiz sınavdan bir gün önce genellikle ders çalışmalarını biz öğretmenler olarak önermiyoruz. Çünkü zaten çalışan öğrenci son güne gelene kadar çalışmalarını düzenli bir şekilde yürütmüştür. Son gün çalışmanız size çok büyük fayda sağlamaz. Çok büyük zarar da sağlamaz. Ama yine de son gün çalışma öğrenciye şu hissiyatı vereceği için. Çalış çalış çalış, ya şurayı da bir tekrar edeyim, şuna da bir daha bakayım, acaba şu konu eksik mi kaldı hissi doğuracağı için o yüzden öğretmenler olarak genelde son gün sınavdan bir gün önce çalışmayı çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü öğrenci bu durumda kendi içindeki kaygıyı yükseltebiliyor ve bu durum hiçbir şey bilmiyorum hissini öğrencide doğurabiliyor. İşte bu durum bize eksi yazar. O yüzden yapmamız gereken cumartesi günü artık ders çalışmayı bırakmak. Ama cuma akşamına kadar ders çalışabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Cumartesi günü yine saat olarak da sınav saati gibi kalkmanızı tavsiye ediyorum. Çok erken kalkmayın, çok geç de kalkmayın. Abi gün öncesinde güzel güzel yatayım da demeyin. Bursluluk sınav için kaçta kalkacaksanız o saatte kalkın. Güzel bir şekilde kahvaltınızı yapın. Örnek veriyorum, sınav saat 10'da, 8'de kalkın, 8.30'da kalkın, kahvaltınızı yapın ve cumartesi günü günlük rutininiz neyse, planınız neyse ona başlayın. Ama ben yine söylüyorum, planlarınızın arasında bence o gün ders çalışmak çok fazla olmamalı. Zaten o güne kadar çalışmalarınızı halletmiş olmalıydınız. İnşallah bunu da yapmışsınızdır. Şu his genellikle sınavdan önce öğrencilerimize gelebiliyor. Hocam işte ben hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum. Ya, olmayacakmış gibi hissediyorum. Sınava kadar çalıştım ama aklımda hiçbir şey kalmadı. Bu his normaldir arkadaşlar. Bu hissin anormal olduğunu söyleyemem. Çünkü sınava girecek ve sınav kaygısıyla çalışmalarını yürütmüş. O güne kadar sınavı odak olarak almış ve sınavla ilgili çalışmalar yapan öğrenci sınavdan bir gün önce tabii ki de kendi içerisinde bunları Düşünür. Bunu ben de düşündüm zamanda. Mesela KPSS'ye gireceğim zaman, mesela üniversite sınavlarına gireceğim zaman çalıştım ama ya aklımda hiçbir şey kalmadı gibi düşünüyoruz. Ama hiç merak etmeyin. Pazar günü o sınava girdiğinizde bilgiler takır takır o kitapçığın üzerine dökülecek. Hiç merak etmeyin ama çalıştıysanız bu zaten olacak. Peki cumartesi günü neler yapabiliriz? Birazcık da bundan bahsedelim. Sabah kalktık, güzelce kahvaltımızı yaptık. Sonrasında benim sizlere tavsiyem bir doğa yürüyüşüne çıkmanızdır. Aslında cumartesi günü biraz daha sakin, kafa dinleyerek geçirmenizdir. Şimdi doğa yürüyüşünden kastımız işte küçük bir trekking tarzı orman yürüyüşü olabilir. Arkadaşlarınızla yürüyüş yapabilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz ama çok fazla aksiyon içeren etkinliklere de kalkışmanızı tavsiye etmiyorum. Allah korusun sınavdan bir gün önce diyelim ki top oynarsınız. Kolunuzun üstüne düşersiniz. Ertesi gün sınavda sıkıntı yaşarsınız. O yüzden benden size tavsiye şudur ki sınavdan bir gün önce çok fazla efor sarf edebileceğiniz, çok fazla sizi yoran, yıpratan etkinliklerden uzak durmanız ama ne yapabilirsiniz? Daha sakin etkinliklere yönelebilirsiniz. Arkadaşlarınızla oturursunuz, sohbet edersiniz, sınavla ilgili konuşabilirsiniz. Parayı kazanırsanız, bursu kazanırsanız neler yapacağınızın planlamasını yapabilirsiniz. Hayal kurmak sizi motive edecektir. Çünkü 1014 lira benim öbür ay cebimde olacak. Neler yapayım? Bu sizi motive edecektir. İşte ailenizle pikniğe gidebilirsiniz. Doğa yürüyüşüne çıkabilirsiniz. Bu tarz sizi dinlendirecek, rahat hale getirecek etkinlikleri cumartesi günü ben sizlere tavsiye ediyorum. Ama onun haricinde dediğim gibi yüksek efor sarf edeceğiniz, işte atraksiyonlu, atlamalı, zıplamalı etkinliklerden biraz uzak durmanızı o gün en azından tavsiye edebilirim. Cumartesi günüyle ilgili şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Cumartesi günü akşamında sınava gideceğiniz materyalleri, götüreceğiniz şeyleri mutlaka bir poşet dosya ya da işte bir poşetin içerisine koyun, kapının önüne asın. Kapının önüne koyun ya da neyse artık hocam askı yok, oraya nereye koyalım? Kapının önüne koyun. Ne götürecektiniz hemen hatırlayalım. Kimlik götüreceksiniz. Eski ya da yeni fark etmez. Fotoğraflı ya da fotoğrafsız olabilir. Hiç sıkıntı değil. Kalem, silgi, kalem tıraş bunları alacaksınız. Uçlu kalem götürmek isteyen götürebilir. Herhangi bir sıkıntı yok ama yine kurşun kalemle koyun. Ucunuzu unutmayın. Uçlu kalem götürecekler ve su götürebileceksiniz. Bunun dışındaki materyalleri, bunun dışındaki malzemeleri zaten kılavuzda yazıldığı gibi alınmayacağı salona söyleniyor. Bunları özellikle kapının önüne koyun ki ertesi gün sabah anne kimliğim neredeydi, kalemi getir, silgiyi getir derdinden, telaşından uzak kalırsınız. Kendinizi strese sokmazsınız. Giriş belgenizi çıkarttıysanız onu da içine koyun ama zaten söylemiştim. Giriş belgelerimiz okulda gireceğimiz sırada hazır halde bulunacak. Bunu yaptıktan sonra cumartesi günü akşam Her zaman uyku saatiniz ne zamansa o saatte uyumaya gayret edin. Erkenden yatmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü erkenden yatarsanız bu sefer vücut zaten alışık olmadığı saatte yatağa girdiği için büyük ihtimalle dön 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 uyuyamayacaksınız. Bunu defalarca yaşamış bir öğrenci olarak biliyorum. Çok erken yatıp ben güzelce uykumu alayım, ertesi gün öyle gideyim dediğim sınavlarda erken yattığım için, vücudumun fizyolojik saatinden önce uykuyu düşünüp yatağa oturduğum için saatlerce döndüğümü, bu sefer uyku saatimi de geçirip hatta az daha az uyuyup gözlerim şiş sınavlara gittiğimi de biliyorum. Çok erken yatmayın ama çok da geç kalmayın. Saat 2'lere 3'lere kadar da oturmayın sevgili arkadaşlar. En geç 11-12 gibi yatıp güzel bir şekilde uykunuzu alın. Şimdi bunları konuştuğumuza göre cumartesi günü neler yapılması gerektiğini aslında genel olarak vurgulamış olduk. Cumartesi günü sakin geçireceğimizi söyledik. Kahvaltınıza özellikle dikkat edin. Çok ekstrem şeyler yemeyin arkadaşlar. Her zaman nasıl bir kahvaltı yapıyorsanız kahvaltı düzeninizin dışına da çıkmayın. Hocam ben o güne kadar işte domates, peynir, zeytin klasik kahvaltı yapıyordum. Ama kahvaltıda Pekin ördeği yedim, rahatsızlandım, midem ağrıdı. Böyle şeyler yapmayın. Ekstra şeylere de girişmeyin, tamam mı? Yani kahvaltı düzeniniz genel itibariyle neyse çok da düzeninizin dışına çıkmanızı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü alışkın olmadığınız bir şey yersiniz. Mideniz bozulur. Ertesi gün sınavda yine sıkıntıyı siz çekersiniz. O yüzden cumartesi günü bunlara lütfen dikkat edelim. Evet, genel olarak cumartesi günü neler yapacağımızı, neler yapmamız gerektiğini konuştuğumuza göre videomuzun artık sonuna gelebiliriz. Sınava kadar sizleri merak ettiğiniz konularda bilgilendirmeye çalışacağım. Daha önceki canlı yayınlarımızda sormuştuk ne çekelim sizlerle diye. Sizlerin fikirlerini aldım ve sınava kadar bu konularda bilgilendirmeye devam edeceğim. Sınavdan sonra da sınıf düzeylerinizle alakalı bilgilendirmelerimiz ve ders videolarımız hız kesmeden devam edecek. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.